Hepinize merhaba. Geçen gün sizlere sordum. Merak ettiklerinizi cevaplandırmaya geldim. İlk sorumuz, genel anestezi mi aldın? Evet, bu benim tercihime bağlıydı. Genel anestezi veya belden aşağısını uyuşturma işlemi yapılacaktı. Ben genel anesteziyi tercih ettim çünkü belden aşağısında olunan anestezinin yan etkileri varmış. Ben bunu göze alamadım açıkçası. Sezeryan doğum zor mu demişsiniz. Evet, zor. Bence normal doğumdan daha zor. Bunu kendim yaşadığım için demiyorum. Bu arada benim toparlanma sürecim her ne kadar kendime göre zaman alsa da dışarıya göre hızlı bir toparlanma süreci yaşamışım. Ancak zor ve acılı. İç ağrılarınız oldu mu? Sezeryan mı? Sezeryanı kendi isteğinizle mi oldunuz demişsiniz. Şöyle, kendi isteğimle olmadım. Ben zaten son güne kadar da, hatta burada pazar günü Instagram'da story paylaşmıştım. Şu an sezeryan için gerekli bir neden yok. Vajinal doğumu bekliyorum diye. Ancak pazar ve pazartesi gecesi işte o arada kasılmalarım ve sancılarım başladı. Hastaneye gittim. Zaten son bir ayda her hafta acillik oluyordum. O esnada çocuğun kanala girip tekrardan çıktığını söylediler ve suyumun oldukça azaldığını söylediler. Yine suni sancıyla normal doğum denenebilirdi. Bunu söyledi doktorum. Ancak bu hem bebeği hem de beni riske atacaktı. O yüzden hemen acilen sezeryen alındım. Doğum korkulacak bir şey değil aslında. Ancak <laughs> girene kadar korkuyorsunuz. Ben size ne kadar korkmayın desem de o ameliyathaneye tek başına girdiğinizde korkacaksınız açıkçası. Ama korkulacak bir şey değil. Sonunda onu kucağınıza aldığınızda gerçekten o kadar mucizevi bir şey yaptığınızda tanıklık ediyorsunuz ki bu duyguya tamamen değdi diyorsunuz.